Karakovan balımız. Kırmaya değil.
Var mı böyle güzel kapları?
33 yaşındayım. Arıcılık bölümünden mezun olduktan sonra bu işi yapmaya karar verdik. 2 yıl okuduktan sonra ki bu bölgede biliyorduk. Yani arıcılığa, bala elverişli bir bölge olduğunu biliyorduk. Ve Sadık Ahmet'le beraber bu işe koyulduk. Boş vaktimiz de çok olduğundan dolayı böyle bir şeye karar verdik ve asıl amacımız aslında yani diğer ballardan ayıran özellik organik bal üretimi. Organik bal üretmek için bu işe biraz da bizi bu işe yönlendiren durum organik bal üretiminin olması. 2017 yılında 9 kovanla başladım. 9 kovanla başladıktan sonra ertesi yıl bu işin devamını istedik. Daha yüksek yüksek kovanlarla devam etmek istedik. Şu anda ikinci yılda 42 kovanımız vardı. Şu anda mevcut 80 kovanımız var. Kovanlarımızın bir kısmı bu bölgede bulunuyor. Yaklaşık olarak 50-55 tanesi bu bölgede bulunuyor. Geri kalanı da başka bir bölgeye götürdük. Burada fazla arıcılık yapılmıyordu aslında. Tek başıma girdim. Tek başıma girdikten sonra bu işin tek başına yapılmayacağını, yani kovanlar arttıktan sonra bu işin tek başına yapılmayacağını anladım. Yanıma Sadık Ahmet'i de aldım. Sadık Ahmet'le beraber 3 yıldır bu şekilde devam ediyoruz. Tamamıyla organik baldır. Hiçbir şekilde katkı maddesi yoktur. Herhangi bir katkı maddesi olmadan arının kendi topladığı ne varsa çevrede toplayıp getirdiği nektardan oluşan bir baldır. Kilogram fiyatı geçen yıl 200 liradan veriyorduk. Bu yıl da aynı şekilde devam etmeyi, aynı fiyattan vermeyi düşünüyoruz. Bu korona hastalığından sonra talep bayağı arttı. Yaklaşık olarak 2 ay sonra balımız hazır hale gelecektir.
Talebe yetişiyor musunuz? Şu anda vatandaşlar yoğun bir talep gösterdi doğal bala.
Bir daha önce yani başlamadan önce çalıştığım bir yer vardı. O işten döndükten sonra zaten mevsimsel bir işti. Döndükten sonra biriktirdiğim parayla kaç tane 10'a yakın kovan aldım ilk başlarda. Tabii tepkiler var çünkü bu bölgede açıkçası daha önce benzer işler yapılmadığı için herkesin doğal olarak bir tereddütü vardı. Çünkü buraya bir yatırım yapılıyor. Kovan başına 500 lira para ödeniyor. 50 tane kovanımız neredeyse yardımcı eşyalarla birlikte 30-35 bine mal olabiliyor. Yaptığım zaman 30 yaşındayım tabii. 10 yıl yani bir yapayım dedim. 10 yıl sonra bakalım nereye çıkacak. En azından 10 yıl sonra bu işin keşke yapsaydım dememem için yapmaya başladım. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayına kadar yavrulama dönemidir. Arı o sırada tamamıyla kadrosunu güçlendirmek için yani bal akımına güçlü bir kadroyla çıkmak ister. Onun hazırlığını yapar ilkbaharda. Çünkü organik bal olduğu için, herhangi bir katkı maddesi olmadığı için herhangi bir vitamin olsun, şeker olsun, şurup olsun bir takviyede bulunmuyoruz. Sonra kesersin. Şimdi bu oğul kovanımız. Bundan yaklaşık 4 önce bunu yakaladık. Şey olmadığı için.
Bir şeye getirelim demiri.
Petek yapım aşamasında bu oğul balımız yeni alınmış bir bal, yeni alınmış bir oğul.